Bakmayın kardeşim. Asgari ücret en az yüzde otuz beş artmak mecburiyetinde bu memlekette benim vatandaşımın belli bir seviyede yaşaması için. Gönlümüz daha fazlasını istiyor ama bu en azı. İki insanca ücret için ciddi bir asgari ücret zammı gerekiyor. Böyle beklenen enflasyon falan gibi laflarla da kimseyi kandırmasınlar. Geçen sene Morgan Stanley, bu sene J P Morgan yüzde yirmi olsun, yüzde yirmi beş olsun gibi raporlar yayınlayarak bunun algısını yapmaya çalışıyorlar. Bütün bunları aşmak için yapmamız gerekense temel bir kalkınma seferberliği. Ne kadar yetkinliğimizi arttırırsak, ne kadar verimliliğimizi arttırırsak, Türkiye'ye ne kadar yatırım çekersek, ne kadar istihdamı arttırırsak emek o kadar değerli olur. Bizim yapmamız gereken şey aslında emeğin değerini arttırmak. Emeğin değerini arttırmanın yolu da daha fazla istihdam yaratmak. Onun yolu da daha fazla kaliteli istihdam yaratmak. Onun yolu da daha fazla yatırım çekmek. Öbür taraftan da iş gücümüzün eğitimini, kabiliyetini, bilgisini, görgüsünü arttırmak. Ancak bunu yaparsak bundan beş sene, on sene sonra başka bir milletvekili burada gene asgari ücret basın toplantısı yapmak zorunda kalmaz.